Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Iron Danger, Shards of Time. Sıra tabanlı bir fantezi oyunudur. Steam üzerinden elli sekiz T L'ye satın alabilirsiniz. Tabii hoşunuza giderse. Ancak ben hoşuma gitmeyen oyunları kanalımızda paylaşmıyorum. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Bu arada resmi olarak Türkçe destekli gelmiştir. Direkt oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi tüm ayarlar yüksek, e, olarak ayarlandı. Hadi bakalım. İlk defa gireceğim ben de. Birinci seviyeden yeni oyuna başla. Hadi bakalım.
At ease, Quartermaster. Now, my steward has informed me that the entire Blessed Water garrison died in the line of duty against the Northlanders, leaving you the sole survivor. Is that correct?
Yes, sir. Uh, oh, oh well, um, the, the Northlanders took many slaves, civilians primarily, but it may well be some of my comrades were taken alive.
I'm afraid any possible captives are to be written off. Queen Lohi works her prisoners to death quickly. By now, all those taken are surely either in her slave camps behind the gates of Northland, or lying dead somewhere along the way.
Yes, sir. I, I, I understand. So, uh, oh, phew, I mean, my, my report, sir, let, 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 let me just compose my thoughts.
Go ahead. Start from the beginning.
They attacked under cover of night, sir. Firebombs cast from beyond the town wall. And, and right after that, the shock troops swarmed in through the shattered castle gate. I didn't even have time to don the armour. And before I knew what was happening, half of us had already been killed.
Slow down, Quartermaster.
I've never seen the like before, Lord Anthea. Black iron soldiers with swords and sledgehammers bolting onto their bodies. And, and that's not the half of it. The giant smoke-belching harnesses, twelve feet tall, and spraying flaming oil. We never stood a chance. I escaped the castle with Kipuna, and we made it to the boat, and then we...
Halt. Your report is incoherent. Quiet down for a while. Now, you were attacked by the Northlander army and the castle was overtaken. You mentioned Kipuna. This is the civilian you brought with you, correct?
Yes, yes, sir.
Kipuna? Don't be afraid, girl. Come forward.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Konuşmalar gerçekten muazzam olmuş. Grafikler ve müzikler de öyle görünüyor. Hadi bakalım.
I... My lord.
Don't be afraid. It's clear you've gone through far greater dangers than just talking to an old man. You're safe here, Kipuna. The city of Kalevala is the greatest men have ever built and well defended from Louhi's legions. But your injury is quite astounding. How, with that object embedded in your chest, are you still alive?
The healer of Broomhead, my lord. I would have died without her, I'm sure. And she's the one who taught me magic.
The healer of Broomhead, a figure from fairy tales. And she taught you magic. I see. Kipuna, you must tell me all. Please start from the very beginning.
Yalnız ortam bana Dragon Age Origins'ı çok anımsattı ya. Böyle e, gerçekten çok kaliteli olmuş. Hani aşkla bu oyunu yaptıkları her halinden belli.
This way. Kipana, are you in there? Can you hear me? Kipana!
I'm here! What's going on? I smell smoke!
There's debris blocking the door. I, I, I tried to move it, but it's too heavy. Uh, can you force it open from your side?
Uh, I can try!
Eğer hiçbir aksiyon seçilmemişse çevrede bulunan herhangi bir düşmana veya kırılabilir bir nesneye temel yakın menzil bir saldırı gerçekleştirmek için tıklayabilirsin. Belirli bir saldırı aksiyonu seçtiysen aksiyona devam edilecek ve yalnızca menzilin içinde kalırsan saldırı gerçekleşecek. Hmm.
Kipana, you're unharmed.
Something's burning. Is it the mill again?
We're under attack. Come on, run. The castle must still be safe.
Who's attacking us?
Vallahi ejderha gibi sesler geliyor. Ay.
The bridge just blew up!
Northlanders, quick! Uh, let's go through the marketplace. Follow me!
Güzel güzel.
This way.
Hayır, hayır, hayır.
Follow me!
Işıkları çok güzel kullanmışlar. Partikülleri de öyle. Uuu, sinematik de yapmışlar. Güzel. Aa.
It went right through me. I'm wounded. No, that's not right. I'm... I'm dead.
Kipuna, this is not how you die.
I've already died. This thing, it's pierced my heart.
That cannot be helped. But if you never fell, the thread never broke. And there is a way for you to live again.
I don't understand. Who are you?
Shush now. I will help you wind back the frayed thread. Turn the spindle. Gently now.
Ya cidden çok güzel olmuş ya. Zaman akışı ekranın alt kısmında bulunur. Şurada. on dört kalp atışına bölünmüştür. sıfır nokta beş saniye atış zaman akışında yer alan mavi dikdörtgen mevcut zamanını gösterir. Şuradayız. Aksiyonları bu kalp atışlarında yer alır. Böylece istediğin gibi zamanda ileri ve geri giderek onları değiştirebilirsin. Zaman akışında gösterilen uzun kırmızı aksiyon senin çarpışmadan aldığın hasarı gösterir. Düşmeden önceki noktaya geri dönmek için üstündeki herhangi bir yere tıklayarak geri sar. Hmm. Şöyle diyelim bakalım. Boşluk tuşunu veya aksiyon araç çubuğunda yer alan kum saati butonunu trans moduna girmek, çıkmak için kullan. Butonu şu an kullanarak trans modundan çık. Tamam. Şöyle trans moduna giriyoruz. Okey.
By Tuoni, what is that thing in your chest?
Aa, hala saplı duruyor.
A piece of shrapnel. It's glowing red hot.
It hurts. I don't understand. I...
Can you still run?
I was in a cave.
Just past that market square. We can make it to the castle.
I can't feel my chest.
Savaş mı?
My child, again you have erred.
<laughs> Welcome to Dark Souls.
Am I dead?
You are in a deep trance. Step backwards to life and find another way.
Trans modu savaş sırasında otomatik olarak aktif olur. Savaş sona erdiğinde trans modundan çıkarsın. Pazar yerini geçebilmek için oklardan kaçın. Küpüneye canlı tutmak için hasar aldığın kalp atışının üstünde kaçınma yeteneğini uygula. Zaman akışını tıklamayı ek olarak fare tekerleğini ve Z ve X tuşlarını zamanda ileri ve geri sarmak için kullanabilirsin. Şuraya doğru. Evet. Ha gayret. Neyse öğreneceğiz. Güzel güzel. Yalnız müzikler şahane ya.
Well, men, this castle looks pacified to me, aside from that straggler.
Bu ne be böyle?
Too old to fight back and definitely too old to be of any use as a slave. I'm gonna kill ya! Let's head down, tally the prisoners. What are you waiting for? Come here and die! Once the cleanup's done, we'll assemble at the city gate. Marshal Kokop will want them branded without delay. You'll never take Kalevala. We'll drive you back north, all the way up Louhi's skirt. And then... That old lout won't stop interrupting me! Clean up crew, you take care of him. Everyone else, move out.
Zamanlamanı mükemmel hale getirmek için kullanmak istediğin yeteneği seç. Daha sonra farenin tekerleğini ve X tuşunu <clears throat> zaman hareket ettirmek ve en mükemmel senaryoyu bulmak için kullan. Gelen hasar zamanlaması zaman akışı üzerinde kırmızı X olarak gösterilir. Hasardan kaçınmak için X'in bulunduğu kalp atışını engelle emrini yerleştirin. Eğer X çoklu kalp atışı aksiyonunun ortasındaysa uzun aksiyonun tekrar yazılması için bekle komutunu kullanın. Böylece savunmanızı doğru kalp atışının üzerine yerleştirebilirsiniz.
Güzel.
Are you the only one of the garrison left?
Yeah, you're badly hurt.
I... I thought I died.
Listen, I've got to get to Kalevala and warn Lord Antheor.
To Kalevala, the capital.
Lohi is preparing an attack on the city of Kalevala itself. If they can take the city by surprise, <laughs> then, then all hope is... I've got to get there.
I... Oh, my family has a boat.
Right. Can you navigate the bay?
Uh, yes, um, but...
Good, good, because I'm rubbish at it. And somebody needs to get me to Kalevala. So let's keep moving.
Tamam. Burada ne var acaba? Ölen köylü. Burada düşman var. Savaş moduna girildi. Şurada da düşman var. Geriye alalım. Süper. Çavdar ekmeği kullanalım. Hayır, hayır, hayır. Geriye. Bölme saldırısı. Süper. Engelli. <laughs> Tekrar bölme saldırısı. Tekrar vur. Ah.
Bekle, sataşma. Tekmele. Hayır. Geri geri geri. Menzil dışı. Engelle. Bölme saldırısı. Bekle. Normal saldırı. Süper. Ee, tekme. Bölme saldırısı. Güzel. Yakıt bidonu mu? Ne işe yarayacak ki acaba?
Stop! More enemy soldiers.
There's no other way to the pier. I'll try and block their attacks.
All right. I'll stay out of their way.
Oyun çok hoşuma gitti yalnız. Burada kim var? Köylü var. Önce bir bekleyelim. Köylü burada. Gene bekle. Hmm. Anlaşıldı. Köylüyü nasıl koruyacağız? Bunda ileri atılma yok galiba. Şuradan bir defa vuruyor. Bölme saldırısı. Aa.
Ee, bir kere yaralandık. Olsun, olsun o kadar. Zemine kolayca tutuşabilen şey yerleştir. Oha! Olaya bak. Sen buraya gel. Sana bir bölme saldırısı. Bu çok zor yalnız. Engelli. Şuna bir çak da aklı başına gelsin. Bir kez daha. Bekle. Engelli. Bölme saldırısı. Tekrar dibine git. Süper. Köylüyü kurtardık. Bunu bilerek koymuşlar. Ee, nasıl yetişeceğiz oraya? İmkansız ki benim oraya yetişmem. Vallahi imkansız benim oraya yetişmem. Çok sıkıntı. Ha, okey, tamam. Şayet şöyle yaparsam. Dur bir saniye, o ona engel oldu. O henüz patlamadı. Buna bir engel. Harika. Yavrum sen nereye gidiyorsun?
Bidon yine işimizi görebilir. Ay. Acaba ne yapabilirim? Ee, bidonu çok mu şey attık? Bir saniye. Ya gene ölüyor arkadaş. E ben şimdi bu çevreye bakınamayacak mıyım bunlar yüzünden? E bu bayağı sıkıntı yani. Hacı bu büyük sıkıntı yani. Ya Allah'ım ya.
Cowards!
Hele şükür ya. Ulan bütün olasılıkları denedik arkadaş.
There's our boat.
Can you sail it to Kalevala?
I've never sailed that far south, but I'll sail it away from here.
Oh, good start. Let's go.
İyi bu kurtuldu. Köylü kurtuldu abi. İnat ettim ya, onu kurtaracağım diye inat ettim yani. Evet, oyunumuz böyle arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Hani tam böyle bir strateji, taktiksel, yani gerçek bir taktiksel oyun olmuş. Burada özelliklerimiz de geliyor. Yeni özel. Benim çok hoşuma gitti ya.
<laughs> on dört defa ölmüş kadın. Tekrarlayabiliyorsunuz seviyeyi vesaire vesaire. Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Bu harika oyunu bence bir deneyin. Bugünlerde zaten çoğumuz ne yazık ki bu karantina yüzünden evlerde oluyoruz. Bazı dostlarımız işine gitmek zorunda olsa da büyük bir, e, çoğunluk evde oluyor. Bir deneyin bence. Fiyatı biraz tuzlu gibi olabilir ama oyun yani tam anlamıyla şahane olmuş. Kendi türünün en iyilerinden bir tanesi olmuş. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.